Allah dünyaya vahyetti ki bana hizmet edene hizmet et. Sana hizmet edeni ise bezdir. Takvadan daha üstün bir azık, suskunluktan daha da güzel bir şey yoktur. Cehaletten daha zararlı bir düşman, yalandan da daha çaresiz bir hastalık yoktur. Din konusunda tartışmayın. Çünkü kalbi meşgul edip nifak doğurur. Üç şey olmadıkça iyilik tamamlanmış olmaz. Acele yapılması, küçük görülmesi ve gizlenmesi. İnsan bir takım özelliklerle yaratılmıştır. Bunlardan biri de ihanet ve yalan üzere yaratılmamış olmasıdır.